Bir kış gününden herkese merhaba. Dona dona sürüyoruz. Dona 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 sürüyoruz. Sizin için buz gibi böyle üşüye üşüye yollara çıktım. <laughs> Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda 300 aboneye geçmiş bulunmaktayım. Ve gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi çoğuna tabii ki çoğuna göre yani çok az bir rakam. Fakat benim için öyle değil. Niye derseniz yeni başladım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 2 ay oldu ilk videomu atalı. Ve böyle kısa bir zamanda 300 aboneye geçeceğim hiç aklıma gelmezdi. Bundan dolayı size çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 1000 aboneye ulaştığımızda 1000 abone çekilişi düzenlenecek. Ve birinci seçilene çok güzel bir motosiklet ekipmanı gönderilecek. Bunun için abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.